Kasım'ım, hele sen bir sohbet ediver dervişana.
Sohbet esnasında giriş çıkış yapmaz isek. Ola ki şeyhimizden aksettireceğimiz hakikatlerden istifade etmek isteyenler olur. Talibin dikkatini dağıtmak mekruhtur. Geçenki sohbetimizde namazı bozan hallerden bahsetmiş idik. Bu akşam Müslümanın hallerinden bahsedelim biraz. Müslüman kimdir? Evvela kelime-i şehadet getirendir. Peki ne ola Müslümanı ötekinden ayırt eden? Demem o ki çarşıda bir Müslümanı görsen. Nereden bellidir? Kılık kıyafeti olmaz ise? Ha, Müslüman elinden, dilinden, dahi belinden hiç kimselerin zarar görmediğidir. Siz konuşacaksanız biz susalım Güngör Efendi.
Nasılcasın Karabaş? Halin keyfin yerindedir inşallah.
Burada mıydınız babacığım?
Vardın mı Kel Efendi?
Vardım babacığım. Bedbin olmuşsun der babacığım. Mevsimden olsa gerektir dedi.
İlaç hazır ediverdi mi?
Aktara gönderdi. Kirayla gidip istediklerini aldık. Kaynatıp öz sularıyla bir ilaç ediverdi. Koydu şişeye.
Yerine de bunu bıraktı, çekip gitti.
Kim babacığım?
Yunus.